Aileme. Beni affedin. Bugüne kadar size yaptığım her şey için özür dilerim. Eğer zamanı geri alabilseydim, o gece kaçmazdım. Yardım çağırırdım. Memo'yu da Uğur'u da kurtarırdım. Ama kaçtım. Suçluyum. Abim kadar iyi bir insan olmak isterdim. Değilim.
İpek!
Onun kadar güçlü olmak isterdim. Değilim.
İpek!
Annem kadar fedakar olmak isterdim. Değilim. Babam kadar sevgi dolu değilim. Bilmenizi istediğim tek bir şey var. Size verdiğim sözü tuttum. O gece birkaç yudum içki dışında hiçbir şey içmedim. Bana ne oldu bilmiyorum ama bir anda kontrolümü kaybettim.